Çekiciliğin gücü sesinizin yüksekliğinde değil, kişiliğinizin inceliğinde yatar. Bir odaya girdiğinizde en dikkat çeken kişi olabilirsiniz. Çünkü en yüksek veya en konuşkan kişi değilsinizdir. Ancak güçlü ve büyüleyici bir varlık taşırsınız. Bu varlık herhangi bir kelimeye göre daha yüksek sesle konuşur. Bu tutum zaferle dolu bir girişten çok unutulmaz ve kalıcı bir iz bırakmakla ilgilidir. Bu nedenle burada sözlerden daha fazla konuşan davranışlar yoluyla çekicilik sırlarını tartışacağız. Transandantal veya mucizevi şeylerden bahsetmiyorum. Ancak herkesin pratik konularla başarabileceği bir gerçekliği anlatıyorum. Bu videoda hayatınıza uygulayabileceğiniz ve pratik sonuçlarını görebileceğiniz yedi önemli alışkanlığa derinlemesine ineceğiz. Bu konuyu ne kadar iyi anlarsanız ve ustalaşırsanız, başarınız ve kişisel gelişiminiz o kadar büyük olur. Başlamadan önce lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bize çok yardımcı olur ve size bir şey kaybettirmez. Haydi başlayalım. Birinci madde, bağımsızlık göstermek. Bu, özel bir manyetizmanın hem incelikli hem de güçlü bir alışkanlık verdiği alışkanlıklardan biridir. Bağımsızlık sadece yalnız olmakla ilgili değildir. Aynı zamanda kendine güven ve kendi kendine yeterlilikle kendi kararlarını verme ve duygusal ve maddi olarak kendini sürdürebilme yeteneğiyle ilgilidir. Bu özellik, kişisel ve profesyonel bağlamda çok değerli olan güçlü bir özgüven ve güven duygusu iletilir. Bağımsız bireyler doğal olarak diğerlerini çeker. Çünkü etkileyici olan özgürlük ve kendi kendine kontrol ruhunu sergilerler. Diğerlerinden fazla destek veya onay almaya aşırı bağımlı olmadıklarını gösterirler ki bu, olgunluk ve zengin iç dünya belirten çekici bir özelliktir. Bu, mesafe veya soğukluk anlamına gelmez. Ancak dengeli ilişkiler için sağlıklı bir öz saygıyı ifade eder. Bağımsızlık genellikle özgünlük ve bağımsız düşünce ile birlikte gelir. Bu da bir kişiyi daha ilginç ve çekici hale getirir. Bağımsızlıklarını geliştiren insanlar genellikle doğal liderler olarak görülürler. Örnek oluşturarak ve davranışları ve tutumlarıyla diğerlerini etkileyerek insanları ilham verirler. Bu davranış ayrıca dengeli bir yaşamı yansıtır. Kişinin kendi ilgi alanları, hobileri ve sosyal çevreleri olduğunu gösterir. Bu, diğerleriyle etkileşimlerine önemli değerler katar, herhangi bir konuşma veya ilişkiyi zenginleştirebilecek benzersiz deneyimler, bakış açıları ve bilgi getirebilir.
Özetlemek gerekirse bağımsızlığı göstermek, sizi yüksek sesle sözler veya büyük jestlerle değil, kim olduğunuzu ve neye yetenekli olduğunuzu bilmenin sessiz güveniyle çekici kılmak için güçlü bir yoldur. İkinci madde, gizemli bir dokunuş sunmak. Bir kişide hafif bir gizemli dokunuş, inanılmaz derecede çekici bir özellik olabilir çünkü bir kişi etrafında merak ve büyüleyicilik atmosferi yaratır. Gizemli olmak, kapalı veya ulaşılamaz olmak anlamına gelmez, ancak diğerlerinin daha fazlasını öğrenmek istemesi için belirli bir derinlik geliştirmektir. Bu özellik, rastgele etkileşimleri merak ve ilgiyle dolu bir hale dönüştürebilir. Bu da bir kişiyi manyetik çekicilik kazandırır. Gizemli bir dokunuş sunmanın anahtarı, ilgiyi korumak için yeterince fazlasını vermeden sadece gerektiği kadarını açıklamaktır. Bu, gelecek keşiflere kapılar açan hikayeler anlatarak, gelecek keşiflere kapılar açan hikayeler anlatarak veya hemen belirgin olmayan ilgi alanları ve hobiler paylaşarak elde edilebilir. Fikir, insanların hayal güçlerini harekete geçirmektir. Böylece kişiliğinizin ve deneyimlerinizin gizli katmanlarını görmelerine izin verilir. Ayrıca gizemli bir kişi genellikle benzersiz ve ayırt edici bir kişisel tarza veya davranış biçimine sahiptir. Bu, sıra dışı bir aksesuar, beklenmedik bir hobi veya yaygın temalar hakkında orijinal bir bakış açısı gibi küçük detaylarda yansıtılabilir. Bu unsurlar tamamen anlaşılmaz ve çözülmesi zor bir imajın oluşmasına katkıda bulunur. Bu da diğerlerini daha fazlasını keşfetmeye teşvik eder. Gizemli bir dokunuşun sürdürülmesi ayrıca belli bir huzur ve duygusal kontrolü içerir. Gizemli insanlar genellikle çeşitli durumlarda sakin kalır. Duygularını veya anlık tepkilerini tamamen ortaya koymazlar ki bu, duygusal derinlik ve öz kontrolün işareti olarak son derece çekici olabilir. Bu şekilde bir dokunuş gizemi kişisel çekiciliği artırmakla kalmaz, aynı zamanda sürekli ilgi ve derin bağlantı isteği yaratır. Bu, dikkatlice gizemli olan bir kişinin ilk buluşmadan uzun süre sonra bile diğerlerinin zihninde kalmasını sağlar. Üçüncü madde, insanları önemli hissettirmek. İnsanları önemli hissettirmek, kişisel manyetizmanızı önemli ölçüde artırabilen bir alışkanlıktır. Sessizce çekici olmanızı sağlar. Bu davranış, gerçek ve samimi olduğunda kalıcı bağlar oluşturabilir ve karşılıklı hayranlık ve saygıyı teşvik edebilir. Birine önemli hissettirdiğinizde, onların varlığını ve katkılarını değerli gördüğünüzü iletişim kurarsınız. Bu, sadece birinin konuşurken dikkatlice dinlemek kesintiye uğramadan sözlerini ve fikirlerini değerli göstermek gibi çeşitli basit eylemlerle başarılabilir. Dinleme sanatı sadece sıranızın gelmesini beklemek değil, söylenenleri gerçekten emilmesi ve düşünceli bir şekilde yanıt verilmesini içerir. Birinin belirli bir başarısı için övgüde bulunmak, samimi bir şekilde bir iyilik için teşekkür etmek veya kişinin benzersiz bir niteliğini vurgulamak gibi birinin katkılarını ve önemini kabul etmenin yollarıyla da başarılabilir. Bu tür jestler diğerinin öz saygısını pekiştirir ve sadece gözlemlemekle kalmaz, çabalarını ve niteliklerini takdir ettiğinizi gösterir. Ayrıca insanları kararlarınıza dahil etmek veya önemli konularda fikirlerini sormak onları önemli hissettirebilir. Bu, kişilerin bakış açılarını değerli gördüğünüzü ve onların yargısına güvendiğinizi gösterir. Bu da ilişkiyi güçlendirir ve karşılıklı hayranlıkı artırabilir. Son olarak, önemli küçük iyiliklerin ve düşüncelerin büyük etkileri olabilir. Önemli tarihleri hatırlamak, doğum günleri veya kutlamalar gibi veya kapıyı açmak gibi küçük jestler, çevrenizdeki insanların kendilerini görüldüklerini ve önemsendiklerini hissetmelerini sağlar. İnsanları önemli hissettirme alışkanlığını geliştirmek, kişisel çekiciliğinizi artırmakla kalmaz, etrafınızdaki ortamı daha olumlu ve davetkar hale getirir. Bu davranış, erişilebilirlik ve karizmanın bir atmosferini teşvik eder. Doğal olarak diğerlerini size çeker. Dördüncü madde, otantik öz ifade. Bir kişi başkalarının beklentilerine uymaya çalışmadan kendini gerçekçi bir şekilde ifade ettiğinde özgüven ve otantiklik yaydığı için doğal olarak çekici olur. Otantik öz ifade, kişinin gerçek inançlarını, duygularını ve düşüncelerini açık ve dürüst bir şekilde paylaşmasını içerir. Bu, sohbetlerde kişisel tarzını yansıtan giyim tercihleriyle veya katıldığınız aktivitelerle ortaya çıkabilir. Bu gerçek ifade, diğerlerinin kim olduğunuzu gerçekten görmesini sağlar. Daha derin ve anlamlı bir bağlantı oluşturur. Ayrıca otantik olmak, sağlıklı ve saygılı sınırlar belirleme konusunda yardımcı olur. Kendini gerçekten ifade eden insanlar, kendilerini ve neye değer verdiklerini net bir şekilde belirtir. Bu da onları diğerlerine karşı tutarlı ve öngörülebilir yapar. Bu şeffaflık, diğer kişilerin kendilerini de olabilecekleri bir alan hissetmelerini sağlar.
Otantik öz ifade aynı zamanda insan bağlantıları için güçlü bir araç olan kırılganlığı teşvik eder. Kırılgan olmak sadece cilalanmış ve mükemmel yönlerinizi göstermek değil, aynı zamanda eksik ve gelişim gösteren yönlerinizi göstermek demektir. Bu, cesaret ve güç gösterir. Bu da çekici ve diğerlerinin de kendini açmasına teşvik eder. Otantik öz ifadeyi pratiğe koymak her zaman kolay değildir. Özellikle uyum beklentisi olan bir dünyada. Ancak bu alışkanlığı geliştirerek sadece kendinizle olan ilişkinizi geliştirmekle kalmaz, sizi gerçek özünüzü takdir eden ve değer veren insanlarla çevreleyebilirsiniz. Bu, samimiyet ve kabulün etkileşimin temeli olarak hizmet ettiği daha zengin ve daha tatmin edici ilişkilere yol açar. Beşinci madde, diğerlerinin fikirlerine saygı göstermek. Bu alışkanlığı bir kişinin sessiz çekiciliğini artıran bir alışkanlık olarak olgunluk, empati ve çeşitli düşünceleri uyumlu bir şekilde ele alma becerisini yansıtır. Bu saygı mutlaka anlaşmayı değil, farklı bakış açılarını anlama ve değer verme açıklığını içerir. Başkalarının fikirlerine saygı gösterdiğinizde insanlar kendilerini yargılanma veya düşmanca karşılanma korkusu olmadan düşüncelerini ifade etme özgürlüğü hissederler. Bu özellik, derin ve samimi etkileşimler için temel olan güvenli ve güvenilir bir ortam yaratır. Ayrıca farklı bakış açılarını dinlemek ve dikkate almak, dünyayı anlama yeteneğinizi zenginleştirebilir. Bu sürekli öğrenme ve yeni bilgi ve fikirlere uyum sağlama bir kişiyi daha zeki ve ilginç hale getirir. Bu da diğerlerine daha çekici gelir. Başkalarının fikirlerine saygı göstermek ayrıca öz kontrol ve diplomasi becerilerini yansıtır. Herhangi bir sosyal veya profesyonel bağlamda değerli olan bu beceriler, çatışma yaratmadan karmaşık durumları yönetebilen doğal liderler olarak görülen kişiler olarak kabul edilir. Bu alışkanlığı uygulamak, başkalarıyla olan kişisel çekiciliğinizi artırmakla kalmaz, aynı zamanda yeni fırsatların kapılarını açar ve zengin deneyimler sunar. Altıncı madde, gülümseyin doğru zamanda. Bu ince ama güçlü alışkanlık, bir kişinin sessiz çekiciliğini önemli ölçüde artırabilir. Zamanında bir gülümseme, sıcaklık, nezaket ve yaklaşılabilirlik iletilmesini sağlar. Bu, olumlu kişiler arası bağlantılar kurmak için temel unsurlardır.
Bir gülümsemenin zamanlaması, etkileşimin dinamiklerini tamamen değiştirebilir. Örneğin, bir konuşmanın başında bir gülümseme buzları eritebilir ve karşı tarafa hoş geldiniz ve değerli olduğunu hissettirebilir. Daha ciddi bir tartışma sırasında veya gerilim anlarında bir gülümseme, pozitiflik ve açıklıkla yaklaştığınızı gösterir, çatışma niyeti olmadığınızı yansıtır. Ayrıca doğru zamanda gülümsemek, empatiyi ve anlayışı gösterir. Bu, katılım gösterdiğinizi ve paylaşılanların gerçekten farkında olduğunuzu gösterir. Bu da etrafındakilerin duygularının ve sözlerinin saygınlık ve değer kazandığını hissettiği bir ortam yaratır. Gülümseme ayrıca bulaşıcı bir etkiye sahiptir. Daha hafif ve olumlu bir ortamın oluşturulmasına katkıda bulunur. İnsanlar genellikle mutluluk ve huzur hissi yaydığı için gülümseyen kişilere doğal olarak yönelirler. Bir gülümsemeyle ortamı aydınlatan kişi olmak, sosyal ve profesyonel çevrelerde unutulmaz ve takdir edilen bir kişi olmanın etkili bir yoludur. Bu nedenle bir gülümseme stratejik olarak kullanmak, sosyal zekanızı vurgulamanın yanı sıra hangi durumlarda hafiflik eklemek ve hangi durumlarda daha sınırlı olmak gerektiğini bilmeyi gösterir. Oda durumunu okuma becerisini geliştirmek, hem sofistike hem de duyarlı bir işaret olarak kabul edilir ve sessiz çekiciliğiniz için güçlü bir araçtır. Yedinci madde, kendine bakım ve kendini sevme alışkanlığını geliştirmek. Kendine bakım ve kendini sevme alışkanlıklarını geliştirmek, sessiz ve otantik çekiciliği yansıtmak isteyen herkes için önemlidir. Bu uygulamalar fiziksel ve duygusal iyilik halini artırmakla kalmaz, aynı zamanda başkalarına doğal olarak çekici gelen sağlıklı bir özsaygıyı yansıtır. Kendine bakım, vücudu, zihni ve ruhu besleyen çeşitli aktiviteleri içerir. Dengeli beslenme, düzenli egzersiz ve yeterli uyku, enerji ve canlılığı sürdürmek için önemlidir. Ayrıca mutluluk ve rahatlama getiren boş zaman ve hobiler de kendine bakımın önemli bir parçasıdır. Stresi azaltır ve duygusal dengeyi korur. Öte yandan kendini sevmek, kendine bakımın temeli üzerine inşa edilmiştir. Bu, kendinizin tanınması ve takdir edilmesini içerir. Niteliklerinizi tanımlamak ve zayıf noktalarınız üzerinde nazikçe ve yapıcı bir şekilde çalışmak.
Kendini sevmek, ayrıca kendinizi savunma ve sağlıklı sınırlar belirleme becerisini içerir. Bu da kendinizi saygı ve değer olarak kabul ettiğinizi gösterir. Bir kişi kendine bakım ve kendini sevgi alışkanlıklarını uyguladığında dışa vurumları çeşitlidir. Örneğin, özgüven ve kabul edilme duygusu dışa vurulur. Bu da başkalarını aynı dengeyi kendi hayatlarında aramaya teşvik eder. Ayrıca kendine bakım ve kendini sevgi alışkanlıklarını uygulayan insanlar genellikle daha sakin ve dengeli bir varlık sergiler. Bu da sosyal ve profesyonel ortamlarda çekici olabilir. Başka bir önemli yön, kendine bakım ve kendini sevgi uygulamalarının zorluklarla karşılaşıldığında daha dirençli olmanızı sağlamasıdır. Bu direnç sadece takdir edilemez değil, aynı zamanda sakin ve merkezlenmiş bir kişilik oluşturur. Bu da çekici ve ilgi çekicidir. Bu nedenle kendine bakım ve kendini sevgiye yatırım yapmak, sadece birey için değil, başkaları tarafından nasıl algılandığınızı da geliştirir. Bu da içsel iyilik ve samimiyetle sürdürülen sessiz çekiciliği sağlar. Eğer bu noktaya kadar izlediyseniz, lütfen bilgeliği koru yazarak bir yorum bırakın. Bu şekilde videonun sonuna kadar takip ettiğinizi bileceğiz. Ayrıca içerik hakkındaki düşüncelerinizi duymak isterim. Cevabınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.